Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda hem yapımı hem kullanımı çok pratik olan kapüşonlu atkı yapıyoruz. Ben bu şapkalı atkı projesi için Kartopu'nun Melange Wool ipini tercih ettim. 100 gramı 170 metre olan bir ip ve içi yünlü olduğu için böyle zaten yumuş yumuş olduğunu görüyorsunuzdur. İçi yünlü olduğu için sıcacık tutuyor. Şöyle ipin içeriği %80 akrilik, %20 yün ve 5 numara bir tığ önerilmiş. Ben şöyle 5,5 numara bir tığ tercih ediyorum bu model için. Şöyle 3 farklı rengini kullanacağım. Bu 3 farklı rengin renk kodlarını açıklama kısmında da yazacağım. Özellikle bu renk pigmentleri, şunun şöyle kırçıllı olması falan bu model için tam aradığım ipler olmuş oldu. Şöyle açık renk ipimizle başlayacağız. Burada şimdi halkalar yaparak başlayacağım. Tığımı ipimi doladım. Şöyle bir tane kilit zincirimi çektim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Tığımı ipimi doluyorum. Birinci zincirin içine batıyorum. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Halkanın içinden batıyorum. 1, 2, bir tane üçlü trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Halkanın içine batıyorum. Bir önceki halkanın içine batıyorum. Bir tane üçlü trabzan yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Halkanın içine batıyorum. 1, 2, 3. Bir tane üçlü trabzan yaptım. Bu şekilde böyle halkalar oluşturuyorum. Şimdi ben bu halkalardan toplamda 55 tane yaptım. Bu 55 tane halka 110 santime denk geldi. Benim ipimle, benim tığım, tığ numaramla ve örme şeklimle toplamda 110 santime denk geldi. Şimdi burada ilk olarak atkı kısmını yapıyoruz. Sonrasında atkının üzerine bere kısmını, şapka kısmını kurgulayacağız. Şimdi buradaki uzunluğu belirlerken burayı belirleyerek ilerlemeniz önemli. Çünkü model bunun üzerine doğrudan kuruluyor. Şöyle ikiye katlayacağız. Şimdi bu kısmı birleştireceğiz zaten. Buradaki halka sayısını neye göre belirleyeceksiniz? Uzunluğu neye göre belirleyeceksiniz? İlk olarak onu söyleyeceğim. Şimdi burada böyle ikiye katladınız ve bunu böyle boynunuzdan geçirdiniz şu kısmını. Boynunuzdan geçirdiğiniz zaman şu kısmı, yani şu bitiş kısmı, şu halkanın bitiş kısmı böyle göbek deliğinize kadar falan inmesi gerekiyor. Çünkü burayı böyle şöyle döndürüp tekrar boynunuzdan geçiriyorsunuz ve böyle boyunda iki kat olmuş oluyor. Dolayısıyla uzunluğu belirlerken bunu baz alabilirsiniz. Benim için 110 santim yeterli bir ölçü oldu. Bu sizin için farklılaşabilir veya işte bir çocuk için yapıyorsunuzdur. Yine böyle bir ölçüyü baz alabilirsiniz. Böyle göbeğine kadar, beline kadar falan inmesi gerekiyor buradaki şu uzunluğun toplamda. Yani şu kısmı şöyle boyundan astığınız zaman burası göbek kısmına falan gelmesi gerekiyor.
Şimdi burada birleştirip modelimize devam edeceğiz. Şimdi burada birleştirirken püf noktası şu kısmı böyle düzgün ilerletmek, düzeltmek. Çünkü şöyle dönmeler oluyor burada. Böyle dönmeden elinizle tutup şu kısmını şöyle buluyorsunuz, düz olan kısmını. Şimdi şöyle iki tarafında düz olduğundan emin olduktan sonra şimdi modeli şu zincirli kısımdan devam ettireceğiz. Yani şu zincirlerin olduğu kısımdan devam ettireceğiz. Bir taraf trabzanlı kısım, bir taraf zincirli kısım. Biz şu zincirli kısımdan devam edeceğiz. Şu ilk başta yapmış olduğum bir tane halka var diye o halkanın şöyle dibine batıyorum. İpimi şöyle kaydırarak bağlıyorum. Ve böyle şöyle kocaman bir halka oluşmuş oldu burada. İpimi yan taraftaki ilk baştaki halkanın içine kaydırıyorum. İki tane zincir çektim. Tığıma ipi doladım. Aynı halkanın içine bir tane tekli trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Sıradaki halkanın içine bir tane tekli trabzan, bir zincir çekiyorum. Aynı halkanın içine bir tane tekli trabzan yapıyorum. Bir zincir, sıradaki halkanın içine bir tekli trabzan, tekli trabzan tığımı ipimi bir kez doladım. Batıyorum. Tığımda 3 tane ip var. Üçünü birlikte çekiyorum. Bu tekli trabzan. Bir tane zincir çektim. Aynı halkanın içine bir tane tekli trabzan. Halkaların içine bir tane tekli trabzan, bir zincir, bir tane tekli trabzan olarak dolduruyorum. Şurada sıranın şu en sonuna, yani şu en başta yapmış olduğum zincire iki tane zincire tekrar gelene kadar şu halka dahil dolduruyorum. Şimdi sıranın en sonuna kadar geldim. Şöyle görünüyor şu anda. En sonunda bir tane zincirimi yapıyorum. İlk başta yapmış olduğum iki tane zincir var diye iki tane zincirin tepesine bağlanıyorum. İpimi kaydırıyorum. Şimdi burada bir tane zincirle bu sırayı bitiriyorum. Şimdi yeni bir renge başlayacağım ama ben bu rengi de koparmıyorum. Çünkü hani birkaç sırada bir tekrar bu renge geçeceğim için hani böyle ip fazlalığı olmasın modelin iç tarafında diye ipimi koparmayacağım. Yeni renge de şu renkle başlayacağım. Böyle gül kurusu gibi çok tatlı bir renk bu da. Şöyle ipimi aldım. Şimdi bu sıradan itibaren model kendini belli etmeye başlayacak. Şöyle bağladım. Tığıma ipimi doladım. Burada ben bıraktığım yerden devam ediyorum. Şu şekilde. Bu şekilde herhangi bir boşluğa, çünkü aralarda hep birer tane zincir var ya zaten. Herhangi bir boşluğa batıyorum. Bir tane tekli trabzanla başlıyorum. Bir tane zincir çekiyorum.
Sıradan sıradaki boşluğa, bir sonraki ara boşluğa bir tane tekli trabzan, bir zincir, sıradaki boşluğa bir tane tekli trabzan, bir zincir, bir tekli trabzan. Model tamamen bir zincir, bir tekli trabzandan ibaret ve bu modeli tığ işine yeni başlayan herkes çok kolay yapar. Sadece şu modelin ilk baştaki bu halkanın şu kuruluşu, şu en alttaki bir alttaki sıranın kuruluş kısmı en kritik kısım. Orayı yaptıktan sonra bu kısmı yapmak çok çok kolay. Bütün sıra bir tekli trabzan, bir zincir, bir tekli trabzan, bir zincir olarak devam ediyor. Sıranın en sonuna gelene kadar aynı şekilde örmeye devam ediyoruz. Bu şekilde görünüyor. Şimdi burada bu renkle de sıranın en sonuna kadar şöyle geldim. Bir tane zincir çektikten sonra ilk başta yaptığım ikili trabzanın tepesine bağlanıyorum. İpimi kaydırıyorum ve yine bir tane zincirle ipi kilitliyorum. Bu rengi de bırakıyorum dışarıda. Bu renkleri dediğim gibi her seferinde kesebilirsiniz. Şöyle birazcık marullanabilir ama bu ilk sırada zincirle değil de şu halkalarla başladığımız için öyle görünüyor. Ördükçe burası şöyle düzgünleşiyor zaten. Renk geçişini burada göstereceğim. Şu krem rengi iple devam edeceğim. Ben burada hani bir siyah, bir krem rengi, bir şundan gibi böyle 3 tane rengi sırasıyla kullanmayacağım. Biraz böyle karışık kullanacağım. Şimdi burada renk geçişini göstereceğim. Arkada 2 tane şöyle ip kalmıştı. Bir tanesi krem rengi. Şimdi mor rengi arkada tutuyorum. Sırada gelen ilk boşluğa tığımı batırıyorum. Arka taraftan şu krem rengi olanı ipime tığımı alıyorum. Arkadan biraz sıktırıyorum. Biraz bol bırakmıştım sökülmesin diye. Şöyle içeri doğru çekiyorum. Şimdi artık şu krem rengine geçmiş oldum. Burada iki tane zincirle başlıyorum. Tığıma ipimi doladım. Sıradaki boşluğa burada iki tane zincirin bir tane zincir bir tekli trabzan, diğeri de ara zincirim olmuş oluyor. Sıradakine batıyorum. Bir tane tekli trabzan, bir zincir, bir tekli trabzan, bir zincir, bir tekli trabzan, bir zincir. Yine alt sırada yaptığımız gibi örmeye devam ediyoruz. Burada hem ipi koparmamış olduk. Arkada da en son böyle ip kırpıkları olmamış olacak bu şekilde. Böyle temiz bir geçiş olmuş olacak. Bu şekilde böyle görünen bir desen olmuş oluyor. Şimdi bundan sonra işte siyah renge geçeceğim. Siyah renkten sonra tekrar gül kurusu, sonra işte tekrar krem rengi gibi böyle birazcık kafama göre renk sıralamalarını yapıp böyle çizgili çizgili bir atkı elde etmiş olacağım. Burası bittikten sonra kaç sıra boyunca bunu yaptığımı da söylüyor olacağım. Burada atkının eni, en genişliği ne kadar olsun istiyorsanız bunu o kadar sıra daha devam ettirebilirsiniz. Ben dediğim gibi en son kaç santim oldu, kaç sıra oldu zaten söyleyeceğim ama şu an bu şekilde görünüyor.
Şimdi ben modelin boyunluk kısmını bitirdim. Boyunluk kısmında şöyle başlangıç sırası dahil toplamda 17 sıra ördüm ve karışık sıralar halinde ördüm renk anlamında. Genişliği de yani uzunluğu da toplamda 18 santim kadar olmuş oldu. Şuradaki genişlik de yani şuradaki kısmı söyleyeyim. Başlangıç kısmından çok farklı fark etmez aslında ama şöyle 70 santim kadar bir 70-71 santim kadar bir genişliği oldu. Şu kısmı, şu dikişli kısmı ensede kalan kısım olacak ve şu an bu şekilde görünüyor. Yaptığımız dikiş, yani dikiş kısmı değil aslında da şu birleşme kısmı diyebiliriz. Bunu böyle boynunuzdan geçirdiğiniz haliyle şöyle katlıyor, çaprazlıyoruz ve bu kısmı da tekrar boynumuzdan geçiriyoruz ve bu böyle iki katlı bir boyunluk olmuş oluyor. Şimdi biz bu iki katlı boyunla bir de kapşon öreceğiz. Bu kapşonlu bir atkı olmuş olacak. Hem pratik bir kullanımı olacak. Hem böyle atkı bere ayrı ayrı takmamak için bu şekilde bir model. Şimdi bu kısmı böyle ensede kalan kısım olacak dedik. Şimdi ensede kalan kısmı işin arkasına doğru koyalım. Şurası bizim ensemiz. Biz şimdi kapşonu nereden itibaren başlatacağız? Her iki taraftan onun kararını vereceğiz. Yani enseden itibaren şöyle bir mezurayla başınızın çevresine bir yanağınızdan diğer yanağınıza kadar böyle olan kısmından birazcık ölçmeniz gerekiyor. Benim şöyle 56 santim kadar bir mesafe bıraksam buradan yeterli olacak. Toplamda ben 60 santim, şu kadar 60 santim kadar bırakacağım. Bu 60 santimin 30 santimi şu enseden itibaren buraya doğru, 30 santimi enseden itibaren buraya doğru işaretleyeceğim. Şimdi bu yüzden bir işaretleyiciye ihtiyacım var. Böyle şu şekilde bir işaretleyici kullanacağım. Enseden itibaren, şu ense dediğim yer bir birleşim noktasıydı zaten. Enseden itibaren şöyle 30 santim işaretleyici takıyorum. Yine enseden itibaren sol tarafa da şuradan itibaren ölçüyorum. Şöyle 30 santim, şöyle 30-31 santim. Yani iki taraftan da hemen hemen eşit mesafe. Şimdi buradaki eşit mesafeyi ölçüm şu şekilde böyle mezurayla ölçtükten sonra şöyle de saymanızda fayda var. Ben tam şurayı orta kabul ettim. Kaç tane tekli trabzan olduğunu saymanızda fayda var. Her iki taraftan da eşit olması için. Bu taraftan 21 tane tekli trabzan bıraktım. Yine bu taraftan da 21 tane bırakmam lazım. Şimdi bu işaretleyici taktığım yerlerden aynı şekilde yukarıya doğru örmeye devam edeceğim. Ama şu anda tersindeyim. Tekrar düzünü çeviriyorum. İşaretleyicilerimi tersine göre taktım. Düzünü çeviriyorum ve buradan başlayarak, şuradaki işaretleyiciden başlayarak buraya kadar dümdüz öreceğim. Şimdi en son krem rengindeymişim. Şöyle morla devam edelim. Başlama ve bir üst sıraya çıkma kısımlarını burada göstereceğim.
Tığıma ipimi kilitledim. Bir kez doladım. İşaretleyici olan yere batıyorum ve bir tane tekli trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Sıradaki boşluğa batıyorum. Bir tane tekli trabzan, bir zincir, bir tekli trabzan. Sıranın sonuna diğer işaretleyiciyi taktığım yere kadar aynı şekilde örmeye devam ediyorum burayı. Şimdi sıranın sonuna kadar geldim. Sıranın sonuna geldiğimde son işaretleyiciye geçtim. Tığımı ipimi doladım. Normalde burada tekli trabzan yaparken hepsini birlikte alacağız ya. Şimdi burada renk değiştireceğim. Eğer siz burada tek renk yapıyorsanız burada bir renk değiştirmeye ve başka bir şey yapmaya ihtiyacınız yok. Ama ben renk değiştireceğim için şöyle kolay da görünsün diye yine kremden devam edeyim. Renk de değiştireceğim için bu şekilde bir işlem yapıyorum. Dediğim gibi tek renk yapıyorsanız böyle bir işlem yapmanıza gerek yok. Renk değiştirirken ben yine ipi koparmadan devam edeceğim. Diğer sıralarda olduğu gibi böyle kırpık ip olmaması için. Tığımda 3 tane ip varken yeni geçeceğim renge geçiyorum ve diğer rengini çekiyorum ve bundan sonra yeni renkle devam ediyorum. Bir tane zincir çektim. Bu benim başlangıç zincirim oluyor. İşimi ters çeviriyorum. İkinci zinciri de çekiyorum. Şuradan mor ipi böyle birazcık çekiştiriyorum aşağıya doğru. Tığıma ipimi doluyorum ve ilk boşluğa bir tane tekli trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Sıradaki boşluğa bir tekli trabzan, bir zincir, bir tekli trabzan, bir zincir, bir tekli trabzan, bir zincir olarak yine şu işaretleyicinin olduğu yere kadar örmeye devam ediyorum. Şimdi en sona geldiğimizde şu şekilde bir tane tekli trabzanla karşılaşıyoruz. Bir tane zincir çekiyorum ve tekli trabzanın ilk yapmış olduğum tekli trabzanın tepesine ipimi bağlıyorum. Bu şekilde tığımda 3 tane ip var. Şimdi yeni renge geçeceğim için yine tığımda 3 tane ip varken yeni renge geçiyorum. Yine dediğim gibi düz renkle devam edecekseniz, yani başka renkle devam etmeyeceksiniz veya aynı renkle bir üst sıraya çıkacaksanız yine siz de bu işlemi yapmanıza gerek yok. Şimdi ben siyah renkle devam edeceğim. Buradaki 3 tane ipi tığıma siyah rengi doluyorum ve siyah rengi çekiyorum. Yine krem rengini de bırakmıyorum ve 2 tane zincir çekiyorum. İşimi ters çeviriyorum ve sıradaki ilk trabzan arası boşluğuna batıyorum. Bir tane zincir, bir tane tekli trabzan, bir zincir, bir tane tekli trabzan. Bunu da yine sıranın sonuna gelene kadar aynı şekilde örmeye devam ediyoruz. Şimdi sıranın sonuna geldiğimde böyle iki tane tekli trabzan beni karşılıyor. Bir tane zincir çektim, bir tane tekli trabzanımı yaptım ve bir üst sıraya çıkacağım. Şimdi bir üst sıraya çıkarken bir tane tekli trabzanı yapmıyorum. Tığımda 3 tane ip var. Şimdi siyah olduğu için şöyle biraz daha yakın göstereyim. Şimdi burada bir renk değiştireceğim. Şimdi ben 3 tane renkle yapıyorum ve bu sıra buraya geldiğimde, sıranın sonuna geldiğimde hangi renk ip varsa onunla devam edeceğim ki aralarda sürekli kırpık ipler olmasın.
Şimdi yeni renge geçeceğim. Yeni rengim benim şu anda mor var burada. Moru alıyorum. Buradan geçiriyorum. Şimdi burada şöyle moru şöyle uzatmış oluyorum aslında. Ve burada böyle kırpık ip olmasını önlüyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Bir üst sıraya çıkmak için tığıma ipimi doladım. İlk boşluktan yine batıyorum. Bir tane tekli trabzan, bir zincir, bir tane tekli trabzan, bir zincir. Yine aynı şekilde örmeye devam ediyorum sıranın sonuna kadar. Kapşon kısmı da bu şekilde böyle yukarıya doğru ilerliyor. Şimdi nasıl göründüğünü göstereceğim. Şimdi şöyle düz bir zeminde göstereyim. Bakın her iki taraftan şöyle yükselmeye başlıyor şu kapşonlu kısım. Burası kapşon olacak. Burası ileride, yani böyle ileriye doğru kaç sıra yapacaksak sıra sayısını yapıp sonrasında şu üst kısmını dikeceğiz ve kapşon haline getirmiş olacağız bunu. Buradan da yine bu şekilde şöyle yükselme kısmını görün diye özellikle böyle düzleminde gösteriyorum. Böyle yukarıya doğru öreceğiz. Burada ensemizden başımızın üstüne kadar gelecek, yani kapşonun yüksekliğini tamamen siz kendinize göre belirleyebilirsiniz. Ben en son yine kaç sıra yaptım, kaç santim yaptım söyleyeceğim zaten ama kapşon genel olarak böyle bu şekilde üste doğru düz bir şekilde ilerleyip gidecek. Sonrasında şu kenara da birer sıra tekrar kenar geçeceğiz zaten. Hani buradaki şu iplerin birbirine uzanması falan, yani şurada rahatsız etmeyecek bizi, en son temiz bir görüntüyle bitireceğiz çalışmamızı. Şimdi kapşon kısmını da ördüm. Şu anda bu şekilde görünüyor bakın. Şöyle. Şu kısım kapşon kısmımız. Bu altta kalan kısım da bizim şöyle boyunluk olacak kısmımız. Şimdi bu kapşon kısmını kaç sıra yaptım onu söyleyeyim. Toplamda 24 sıra şu kapşon sırası yaptım. Bunun da uzunluğu şöyle 25 santim kadar bir uzunluğu olmuş oldu kapşonun. Genişliğini yine söyleyeyim. Genişliği de 54-55 santim kadar bir genişliği oldu. Şimdi bu kadar uzunluk benim için yeterli. Bu sizin başınızın yüksekliğiyle alakalı veya kapşonu ne kadar yüksek istediğinizle alakalı bir boy. Şuradaki boyu. Şimdi burayı istediğiniz ölçüde yaptıktan sonra yine çocuk bedenine de uyarlayabilirsiniz bunu. Daha küçük ölçülerde ve daha şöyle kısa yapabilirsiniz. Tamamen şuradan şuraya kadar olan kısım sizin başınız ya bir yanağınızdan arka taraftan dolaşarak diğer yanağınıza gelecek şekilde bu uzunluğu ayarlayabilirsiniz. Şimdi kapşonu birleştirmek için yukarıdan şöyle iki tarafı birbirine katlıyorum. Şu kısmı dikiyorum. Bu kısmı diktikten sonra benim kapşon kısmım oluşmuş olacak. Şimdi Sonrasında şu kenarlarına bir sıra daha trabzan geçeceğim. Şuradaki şu kenar kısımlarını düzeltmek için. Şu kısmın dikişini yapıyorum. Bu kısmın dikişini yaparken ben yine aynı kendi ipinden, şöyle şu ipten dikeceğim. Aynı rengiyle dikeceğim. Ve dikişini yaparken çok böyle sıkmadan ve şu kenarlardan kenarlardan dikeceğim. Çok böyle sert bir dikiş olmaması adına. Şimdi kapşonun şu orta kısmındaki dikişini de tamamladım. Bu şekilde görünüyor. Buradaki dikişi de yine sadece kenarlardan alarak yaptım şuradaki dikişini de. Şimdi dikişi tamamladıktan sonra bu şekilde bir görünüm oluyor. Yani kapşonlu bir atkı görünümü olmuş oluyor aslında. Şimdi şu yan tarafa geçeceğimiz tekli trabzanları yapalım. Şimdi ben bir sırasını şu renk, bir sırasını da bu renkle yapacağım. Her renkten birer yumak kullanarak başlamıştım zaten ve krem rengi bitti. Bu diğer iki renkten de bu kadar kaldı. Yani muhtemelen 3 renkli yapmak isterseniz böyle bir şey 3 renkten de birer tane yumaktan çıkacaktır. Toplamda 300 gramlık ip gidecek. Şimdi bu kısmın şurasının başlangıcını göstereyim. Sonrası zaten aynı olacak. Şurada işaretleyici taktığımız yer vardı. Tam şurası. Şu işaretleyici taktığımız yerden başlıyoruz. Buraya bir ya da iki sıra tekli trabzan yetecek. Tığımı ipimi doluyorum, kilitliyorum. Tam şu işaretleyici taktığım yerin bitişindeki şuradan başlıyorum. Bir tane tekli trabzan yapıyorum. Arkadan ipimi yürüterek bir sonraki kenar boşluğuna geçiyorum. Bir tane tekli trabzan. Her bir kenar boşluğuna birer tane tekli trabzan yaparak çalışmayı yürütüyorum. Sadece şu kenar boşluklarına çalışıyoruz birer tane tekli trabzanı. Arkadan ipleri yürüterek, kırpık ipleri yürüterek ilerletiyorum. Bu şekilde bir görünüm olmuş oluyor. Şimdi bunu iki sıra yapınca zaten bu daha da düzgün görünecek. Sadece ben nasıl ilerleyeceğiz onu göstermek istedim. Tekli trabzanlarla dolduruyorum birer tane. Şuradan başladım, şu köşeden başladım, şu işaretleyicinin olduğu bu taraftan başladım. Şu an şöyle görünüyor atkım. Şuradan başladım, buradan itibaren şuraya kadar geleceğim. Şimdi diğer işaretleyicinin olduğu yere kadar geldim. Şöyle şu kısımdan şuradan başlamıştım. Kapşonun diğer bitim yerine kadar geldim. Şu atkının olduğu yeri yapmayacağım tekli trabzan. Sadece kapşonun olduğu kısma geçeceğim. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum. Şu ipleri sonrasında temizleyeceğim. Bir tane zincirle üst sıraya çıkıyorum. Şu şekilde şöyle ters çeviriyorum. Tığımı ipimi doladım. Bütün boşlukların içerisine, ara boşlukların, trabzanların üzerine değil, her iki trabzanın arasına birer tane tekli trabzan yapıyorum. Şimdi her iki trabzanın arasına yaptığım için burada bir azalma olmaması için burada zincirle üst sıraya çıktım. Hemen dibindeki yere de bir tane, iki trabzanın arasına da bir tane tekli trabzan yapıyorum. Burada kenarları düzgün ilerlesin diye bunu bu şekilde yapıyoruz.
Her trabzanın arasına, her iki tane trabzanın arasına bir tane tekli trabzan yapıyorum aralara. Diğer kenara kadar şu an bu şekilde görünüyor. Şöyle diğer kenara kadar aynı şekilde geliyorum. Diğer köşeye kadar geldim ve diğer köşeye geldiğimde iki trabzanın arasına bir tane tekli trabzan yaptım ve en başta yaptığım trabzanın üzerine de bir tane tekli trabzan yapıyorum. Ve iki sıra yeterli oldu benim için. Siz buradaki sıra sayısını arttırabilirsiniz isterseniz ama şu an şu görünüm benim için yeterli bir görünüm oldu. İki sıra. Dilerseniz hani şuradan da geçebilirsiniz ama burası zaten böyle kıvrılıp şöyle içine geçeceği için, hani kıvrılıp boynumuzdan geçeceği için hani buranın şuradaki sıra sayısını arttırmanızın bir anlamı yok. Toplamda 3 yumaktan daha az ip gitti. Yani şu ikisi hala kaldı. Bir sırasını siyah yaparım diyordum ama iki sırasını da şöyle morla yaptım. 3 yumak yeterli olacaktır böyle bir model için. Duruşu da bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar dilerim. Bitmiş ürünlerinizi benimle Instagram üzerinden de paylaşabilirsiniz. Bu videoların devamlılığı için beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.